Ders kırk bir. Tanrı, ben nereye gidersem benimle gelir. Bugünün dersi yalnızlık ve dışlanma hissini tamamen sona erdirir. Ayrı olduğunu düşünenler bunları sürekli hissederler. Ayrılığın kaçınılmaz sonucu depresyondur. Endişe, üzüntü, acı, derin bir acizlik hissi ve yoğun kaybetme korkusu da ayrılığın sonuçlarıdır. Ayrı olanlar dünyanın hastalıkları ve sorunları olarak düşündükleri birçok şey için farklı şifalar icat ettiler. Yapmadıkları tek şey sorunun gerçekliğini sorgulamaktır. Gerçek olmayan bir şeyin sonuçları iyileştirilemez. Bugünün dersi tüm bu aptallığı sonsuza kadar bitirmek için yeterli gücü barındırır. Karmaşık, ciddi, trajik şekillerde görünse de evet, bu sadece aptallıktır. Derinlerinizde her şey mükemmeldir ve bu mükemmellik sizden dünyaya yansıyarak muhteşem bir şekilde ışıldamaya hazır bekliyor. Tüm acı, hüzün, korku ve kayıplar bitecektir. Çünkü tüm bunların gerçek olduğuna inandığı için acı çeken zihin iyileşecektir. Mükemmel kutsallığınızdan hiçbir zaman, hiçbir şekilde mahrum bırakılamazsınız. Çünkü nereye giderseniz gidin, kaynağı sizinle gelir. Hiçbir zaman acı çekemezsiniz çünkü mükemmel neşenin kaynağı nereye giderseniz gidin sizinledir. Hiçbir zaman yalnız olamazsınız çünkü nereye giderseniz gidin tüm yaşamın kaynağı sizinle gelir. Hiçbir şey sizin huzurunuzu bozamaz çünkü Tanrı nereye giderseniz gidin sizinledir. Tüm bunlara inanmayışınızı anlıyorum. Hakikat içinizdeki derinlerde delice düşüncelerin oluşturduğu ağır, karanlık bulutların arkasında saklıyken bunlara nasıl inanabilirsiniz? Bu bulutlar gördüğünüz temsili hayalleri oluşturarak sizin gerçekten görmenizi engellerler. Bugün yapacağımız çalışma ağır, karanlık bulutların ötesine geçip hakiki ışığı algılamak için yapacağımız ilk gerçek girişimdir. Bugün sadece bir uzun uygulama süreci yeterlidir. Sabah mümkünse kalkar kalkmaz üç beş dakika gözlerinizi kapalı bir şekilde sessizce oturun. Uygulamanın başında dersin cümlesini içinizden yavaşça tekrarlayın. Tanrı, ben nereye gidersem benimle gelir. Bir şey düşünmek için hiçbir gayret göstermeyin. Bunun yerine içe dönme hissini deneyimlemeye çalışın. Bunu yaparken dünyanın boş düşüncelerinin hepsini geride bırakarak ilerleyin. İlginizi dağıtabilecek tüm düşünceleri dışta bırakıp yavaş ve derin bir şekilde kendi zihninizin içine girin. Eğer faydalı bulursanız zaman zaman dersin düşüncesini içinizden tekrarlayın. Fakat çoğunlukla kendinizi derine bırakıp içe doğru yol alın. Dünyanın aptalca düşüncelerinin tümünün ötesine ve daha derine doğru ilerleyin. Bugün bütün bunların ötesine, ilerisine ulaşmaya ve görüneni, şekilleri bırakıp hakikate yaklaşmaya çalışıyorsunuz.
Tanrı'ya ulaşmak mümkündür. Aslında çok kolaydır. Çünkü bu dünyadaki en doğal şeydir. Hatta bu dünyada doğal olan tek şey budur. Eğer mümkün olduğuna inanabilirseniz yol önünüzde açılacaktır. Bu egzersiz yapıldığı ilk seferde bile çok güçlü deneyimler oluşturabilir. Ve er ya da geç bu her zaman sonuç verir. Dersler ilerledikçe bu tip çalışma süreçlerine daha detaylı bir şekilde gireceğiz. Bu uygulamada başarısızlık mümkün değildir. Başarmanız an meselesidir. Bugünün dersini gün boyunca sık sık, tercihen gözleriniz kapalı ve yavaşça içinizden tekrarlayarak uygulayın. Tanrı, ben nereye gidersem benimle gelir. Dersin konusu hakkında düşünün. Bu kelimeler ne anlama geliyor? Size atfettikleri kutsallık hakkında düşünün. Sizinle bu güçlü birlikteliği gerçekleştiren nedir? Sizi her an saran koruma nedir? Tanrı'nın her zaman sizinle olduğunu hatırladığınızda korku düşünceleri size komik gelebilir ve hepsine gülebilirsiniz.